Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde matematiğin önemli sembollerinden birinden bahsedeceğiz. Ve faktöriyel diyeceğiz. Faktöriyel nedir? Bunu konuşacağız bu dersimizde. Daha sonra permütasyon, kombinasyon konusu içerisinde de faktöriyeli göreceğiz. Fakat Ö S Y M temel kavramlar içerisinde faktöriyelden soru sorabiliyor. O yüzden şimdi öğrenmekte fayda var. Peki faktöriyel nedir? Şu soruyla başlayalım istersen. on ikiden bire kadar olan tüm doğal sayıları yan yana yazıp çarpar mısın demiş. on ikiden bire kadar tüm sayıları burada yazmış değil mi? Peki matematikçiler sence böyle yazıp çarpar mı? Hayır. Ne yaparlar bunu? Kısaltmak isterler. Yani bir sembole göstermek isterler. İşte o sembolümüzün de adı faktöriyel. Ve nasıl gösteriliyor şu çarpım? on ikinin yanına ünlem işareti konarak gösteriliyor ve on iki faktöriyel şeklinde okunuyor bu arkadaşım. Tamam mı? Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Bak sayı ne oluyor? Sürekli bir azaltılmış değil mi? Sürekli bir azaltılmış. Bu şekilde sayıların çarpımından oluşan işleme faktöriyel deniyormuş kısaca. Yani buradaki ünlem bayağı önemliymiş. Şimdi örnek olarak beş ve altı faktöriyel yazalım. beş faktöriyel nasıl gösterilir? beş ünlem şeklinde gösterilir ve bunun açıklaması nedir? beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bire kadar ne yaptık? Sayımızı bir azaltarak çarptık. İşte bu beş faktörün açılımıdır. Bunu da çarpmak istersen çarpabilirsin sen. Ne olur? beş faktöriyel. beş kere dört yirmi, altmış, yüz yirmi geliyor değil mi? Demek ki beş faktöriyel yüz yirmi eşittir diyebiliriz. altı faktöriyel yazmak istersem de yine altı ünlem şeklinde yazabiliyorum. Bunun açılımını yaparsam altı bir azalttım beş, bir azalttım dört, bu şekilde azalta azalta bire kadar geldik ve bunu da çarparsak ne oluyor? altı kere beş otuz, yüz yirmi, üç kere iki altı, yüz yirmi altı çarptığım zaman ne oldu arkadaşım? Burası yedi yüz yirmi oldu değil mi? altı faktöriyelinde yedi yüz yirmi olduğunu gördük. Hani genelde beş faktöriyel deyince hemen yüz yirmi, altı faktöriyel deyince hemen aklımıza yedi yüz yirmi gelecek zaten. Bunları oldukça kullanacağız soruların içerisinde. O yüzden sen de aklında tutarsan iyi olur bunlar, tamam mı? Burada yukarıda yaptığım uyarıyı tekrar ediyoruz. Sayıların birer azaltılarak çarpıldığına dikkat ediyorsun. Tamam mı? Hadi devam edelim. Şuradaki doksan yedinci sorudaki ifadelerin eşitlerini yazalım. dört faktöriyeli nasıl açabiliriz? dört çarpı bir azalttık, bir azalttık, bir azalttık değil mi? Ve ne oldu burası? dört kere üç on iki, iki ile çarptığım zaman yirmi dört oldu. Aslında bak burada bir yazmasam bile sorun olmuyor değil mi? Çünkü bir etkisiz olduğu için yazmasak da olur. iki faktöriyele baktığımız zaman iki çarpı bir azalttığımız zaman bir, iki kere bir iki oluyor zaten. üç faktöriyele baktığımız zaman üç çarpı bir azalttım, bir azalttım ve ne oldu burası? altı oldu. beş faktöriyele bakarsak da bu ne olur? beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Hocam zaten yukarıda yazmıştık diyorsun. Ama bir daha yapalım, alışsın iyice elimiz. Çarptığım zaman ne oldu burası?
yüz yirmi oldu. E şıkkında da bir faktörün açılımı verilmiş değil mi? Bak ne olmuş? sekizden başlamış, bir azaltılarak sürekli çarpılmış değil mi sayımız ve bire kadar ne yapmış? Gitmiş. İşte bu neyin açılımı oluyor o zaman? sekiz faktöriyelin açılımı oluyor. Peki şurada bir olmasaydı, bir yazmasaydı yine sen buna sekiz faktöriyel der miydin? Derdin değil mi? Çünkü bir etkisiz zaten çarpma işleminde. bir olmasa bile şu çarpımın sonucu nedir? sekiz faktöriyele eşittir. Sen buraya biri kendin yazabilirsin. Buna baktığımız zaman belirli bir yere kadar açılmış değil mi? Bak burada yedi, altı, beş, dört diye gitmiş. Sen şu dört faktöriyeli açtığını düşün mesela. Bu dört faktöriyeli açarsan ne olur? yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir değil mi? Bu aslında bakılırsa yedi faktöriyel demek değil mi? Çünkü yediden başlıyor ve birer azaltılarak bire kadar gidiyor değil mi? Evet, bu yedi faktöriyeldi. Aslında burada aşağıdaki notumuzun cevabı da var. Yani sen bir faktöriyeli aslına bakılırsa birer azaltılarak istediğin yerde bırakabilirsin. Mesela buradaki notumuza bakalım şimdi. Faktöriyeli açarken bire kadar inmesek de olur demiş. dokuz faktöriyeli nasıl yazabilirim ben istediğim şekilde? Normalde nasıl yazıyordum? Sürekli bir azaltarak değil mi? Şu şekilde bire kadar açıyordum bunu değil mi normalde? Evet. Doğru, bir sorun yok. Peki ben şurayı altıya kadarki kısmı faktöriyel olarak yazamaz mıyım? Yazabilirim değil mi? Şimdi şurayı dokuz çarpı sekiz çarpı yediyi aynen yazayım tekrar. dokuz çarpı sekiz çarpı yedi. Burası peki faktöriyel olarak yazmak istersem ne yazmam lazım? E, altı ile başlamışım değil mi? altıya başlamışım, bir azaltmışım, bir azaltmışım, bir azaltmışım, bir azaltmışım, bire kadar gelmişim. Yani ben buradaki ifadenin yerine altı faktöriyel diyebilirim. O zaman bir faktöriyeli biz istediğimiz zaman bir azaltarak istediğimiz yerde durabiliriz. Yalnız ünlemi koymayı unutmayacağız değil mi? Faktöriyel işaretini koymayı unutmayacağız orada. Yani dokuz faktöriyelle başlamış, bir azalttım sekiz, bir azalttım yedi, bir azalttım altı. Burada bırakabilirim. Bir faktöriyeli açarken keyfimize göre istediğimiz sayıda durabiliriz. Tamam mı? Yani soru bizden ne istiyorsa ona göre yapacağız. Şimdi on iki faktöriyel mesela. on iki faktöriyeli ben nasıl yazabilirim? Keyfime göre on iki çarpı bir azalttım, on bir çarpı bir azalttım, on. İşte burada bırakabilirim değil mi? Ama şuraya da ünlemi koymam lazım. Anlaşıldı mı arkadaşım? Hadi bakalım devam. sekiz faktöriyeli nasıl açacağım peki? Bunu da yine sekiz çarpı bir azalttım, yedi çarpı bir azalttım, altı çarpı bir azalttım, beş faktöriyel. Burada bırakmak istiyorum. Tamam mı? Keyfime göre. Sen istersen dörtte bırakırsın. Sana kalmış. Sorularda bunları konuşacağız biraz sonra. doksan sekizinci soruda ne demiş bize? Aşağıdaki kutucukları uygun şekilde doldur demiş. Hadi bakalım. yedi faktöriyel nasıl açılmış? yedi, altı, beş. Bir azalttım. dört faktöriyel değil mi? Burada bırakmış adam. Peki B şıkkına baktım şimdi. on üç faktöriyel on üç, on iki, on bir, on diye durmuş ve buraya ne yazmam lazım? dokuz faktöriyel yazmam lazım. Bak ünlemi unutmuyorum orada. Burada da altı çarpı beş faktöriyel demiş. O zaman aslında ne yapmış? Nereden başlıyor? altıdan başlıyor değil mi? altı faktöriyel demem lazım buraya. altı faktöriyelin açılımını yaparken adam altı bir azalttı beş burada bırakmış.
X faktöriyel demiş. X faktöriyel demişse bunlara ne yazmam lazım? Buraya x yazdı. Bir azalttım. X eksi bir yazmam lazım. Bir azalttım. X eksi biri bir azalttığım zaman ne olur? X eksi iki olur. Yalnız bunu yazarken de şöyle parantez yazarsan daha iyi olur değil mi? Şöyle yapmam lazım. Tamam mı? Sürekli ne yaptı? Bir azaltmış oldu. Şimdi burada bir uyarı yapalım. Şu bilinmeyenlerle ilgili uyarımızı konuşalım hadi. Bak şimdi tekrar dikkat et diyoruz burada. Sayı birer azaltılarak açılıyor. Tamam mı? Mesela burada n faktöriyel vermiş. İstediğin yerde bir azalt bir azalt, istediğin yerde bırak. Mesela n yazdım çarpı bir azalttım n eksi bir çarpı bir azalttım n eksi iki çarpı bir azalttım n eksi üç faktöriyelde bırakabilirim bunu. Tamam mı? Burada x artı beş faktöriyel demiş. Bunu da yine istediğim şekilde ne yapabilirim? Birer azaltarak istediğim yere durabilirim. X artı beş önce kendisini yazdım. Çarpı bir azalttım. X artı dört çarpı bir azalttım. X artı üç çarpı bir azalttım. X artı iki. Hocam yeter duralım diyorsun herhalde. Burada durabiliriz. Tamam mı? Şimdi x eksi bir faktöriyel dediği zaman da bunu nasıl açacağız? Yine sayımızın aynısını yazdık. X eksi bir çarpı bunu bir azaltmak istiyorum. X eksi biri bir azalttığım zaman eksi bir, eksi bir daha geldi. Eksi iki olur değil mi? Çarpı eksi ikiyi bir azalttığım zaman ne olacak? Eksi üç olacak. Bu şekilde bırakabilirim mesela. Şimdi aşağıdaki soruda önemli bir şeyden bahsedeceğiz. Bak doksan dokuzuncu soruya dikkatlice bakmanı istiyorum. Hadi bakalım. X artı bir, x eksi üç ve beş n doğal sayılar olmak üzere burada öncülerimiz verilmiş. Verilen eşitliklerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi birinci öncüle baktığımız zaman herhangi bir sorun var mı? X artı biri aynen yazmış. Sonra bunu bir azaltmış. X oldu. Tamam, güzel. Bir azalttı. X eksi bir faktöriyel yazabiliriz değil mi? Burada bırakabiliriz. Gayet güzel, doğru. Peki ikinciye baktığımız zaman sorun var mı? X eksi üç faktöriyeli nasıl yazıyorsun? X eksi üçün aynısını yazdı. Bunu bir azaltması lazımdı değil mi? Eksi üçü bir azalttığın zaman ne olur? Eksi dört olur değil mi? Adam artırmış bak. Eksi üçü artırmış. Eksi iki olmuş. Buranın x eksi iki değil, buranın x eksi dört faktöriyel olması lazımdı. Bunu bir azalttığın zaman x eksi dört olur çünkü. İkinci öncül yanlıştır. Geldik önemli kısma. Bak genelde öğrenciler burayı karıştırıyor. Dikkat et. beş n faktöriyel demiş değil mi? beş n faktöriyel ne yapıyor? beş n güzel kendisini yazdı. Sonra sanki burada bir çıkarmış gibi gözüküyor değil mi şu anda? Hayır. Aslında burada ne yapmış? bir çıkarmamış. N çıkarmış. N çıkarmış dört n olmuş. N çıkarmış üç n olmuş. N çıkarmış iki n olmuş. bir çıkarmış olsaydı ne olacaktı aslında doğrusu? beş n çarpı beş n'den bir çıkarıyorsun. beş n eksi bir demen gerekiyordu. Tamam mı?
Çarpı işte bir azalttım bir daha beş n eksi iki demen gerekiyordu vesaire. Burada bırakabilirdin. Ama buradakine baktığın zaman sen ne yapmışsın? N çıkartmışsın. O yüzden üçüncü öncül yanlış. Cevabımız yalnız bir olacak. Şimdi buradaki uyarımızdan bahsedelim. Aynı zamanda faktöriyelin tanımını da bitirmiş olacağız burada. Şimdi biz buraya kadar kısmında ne gördük? beş faktöriyel gördük mesela. üç faktöriyel gördük değil mi? İşte altı faktöriyel gördük vesaire. Bak ünlem işaretinin önündeki sayıların hepsi burada doğal sayı. Yani böyle bir şey olamaz. Faktöriyelin tanımında der ki bize bu ünlemin önündeki ifade rasyonel sayı olamaz. Ne olacakmış ünlemin önündeki sayı? Doğal sayı olmak zorundaymış. Faktöriyelin tanımında bu geçer. Tamam mı? Doğal sayı olmalı. Ya da bana işte şunu soramaz mesela. Eksi beş faktöriyel nedir diye bir şey soramaz. Eksi beş faktöriyel nedir diye bir şey soramaz. Çünkü burası doğal sayı değil. Ama bak biraz sonra şöyle bir şey gelirse de hocam hani soramazdı deme. Yani şöyle bir şey olabilir. Adam der ki mesela yedi faktöriyel eksi beş faktöriyel diyebilir değil mi? Bu eksi aslında bakılırsa beşin içerisinde değil değil mi? Normalde sen neyi bulursun burada? Neyi bulursun burada ilk önce? beş faktöriyel bulursun. yedi faktöriyel bulursun. Sonra çıkarma işlemi yaparsın. Tamam mı? Buradaki ünlemi önündeki sayı negatif olamaz diyorum. Burada çıkarma işlemi olabilir. Karıştırma ikisini. Yani adam sana şunu sorarsa eğer, atıyorum x eksi bir faktöriyel dedi, tamam mı? Bu faktöriyelin tanımına uyması için x'in ne olması lazım? Buna bakacaksın. X doğal sayı olması gerekiyorsa o zaman bu ünlemin önündeki işaret ne olması lazım? En kötü sıfır olur değil mi? Sıfırdan büyük ya da eşit olması lazım. Çünkü doğal sayılar sıfırdan başlar. Dolayısıyla biri sol tarafa attığın zaman da x büyük eşittir bir dersin. Anlaşıldı mı? Ünlemin önündeki ifade doğal sayı olmak zorunda. Burada özel olarak bir şeyden daha bahsedeceğiz. Çok önemli. sıfır faktöriyelde özel olarak bire eşittir. Yani normalde ne demiştik biz? İşte verilen sayıyı bire kadar açıyorduk değil mi? Ama doğal sayılar tanımlı olduğunu söyledik şimdi. Demek ki burası sıfır olabilir. E bu sıfırda bire kadar açamayacağıma göre özel bir şey olması lazım burada değil mi? sıfır faktöriyel özel olarak bire eşittir. Aynı zamanda bir faktöriyelde neydi? E bir faktöriyelde sayının aynısını yazarsın. bire kadar açılmış oluyor zaten. bir faktöriyelde bire eşittir. Bak burası önemli bir bilgi. Her ikisi de netice olarak her ikisi de bire eşit. Yani sıfır faktöriyel ile bir faktöriyel birbirine eşittir. Hocam peki niye sıfır faktöriyel bire eşittir dersen de bununla ilgili istersen başka bir videoda çözüm yapabiliriz. Şimdi çok fazla zaman almak istemiyorum. İstersen YouTube'dan aratabilirsin. Güzel videolarımız var öğretmenlerimizden. Bakabilirsin. Tamam mı? Şimdi örnek yüze bakalım. İfadesi tanımlı olduğuna göre n değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Ya bu ifade tanımlıysa o zaman ne dememiz lazım bizim burada? Demek ki burası kesinlikle doğal sayı.
Mesela atıyorum n sayısı dört olabilir mi? Olamaz değil mi? dört yazdığımız zaman dörtten beş çıksa eksi bir olur. E, eksi bir faktöriyel diye bir şey var mı? Hayır. İşte dört sayısı olamaz. Diğer şıkların hepsi olur değil mi? beş yazdığımız zaman beşten beş çıktı sıfır faktöriyel oluyor. Sorun yok. Hatta bir demiştik. altı yazsak altıdan beş çıktı bir faktöriyel, hepsi oluyor bunlar değil mi arkadaşlar? Devam edelim yüz birinci soruyla. Ne demiş burada? Eşitliğine göre A artı B'nin alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Şimdi bak burada bir eşitlik verilmiş değil mi? Bu eşitlikte sol tarafta sağ taraf aynı olması lazım. Değil mi? Birinci düşüncemiz şey bu. Yani sol taraf beş faktöriyel ise burası kaç faktöriyel olması lazım? Burasında beş faktöriyel olması lazım. Mantıken değil mi? Yani ünlemlerin önündeki sayılar birbirine eşit olması lazım. O zaman şu üç eksi A ile B artı bir birbirine nedir? Eşit olmalı değil mi? üç eksi A eşittir B artı bir deriz. Peki buradan A'yı sağ tarafa eksiyi de artı olarak gönderirsem ne olur? Artı A geldi. B vardı. Buradaki artı biri de sol tarafa eksi olarak gönderdiğim zaman üçten bir çıktığı zaman iki olur değil mi? A artı B iki oldu. Peki bize ne demiş? A artı B'nin alabileceği kaç farklı değer var demiş. Şimdi burada başka düşünmemiz gereken şeyler var değil mi? Yukarıdaki uyarıyı hatırla. Şöyle eşitliğimizde olabilir mi? sıfır faktöriyel eşittir bir faktöriyel olabilir değil mi? Yani burası sıfır, burası bir olabilir. O zaman üç eksi A'nın sıfır olduğunu düşünsem, B artı birin de bir olduğunu düşünsem yanlış olmaz değil mi? Çünkü bunların her ikisi de bire eşitti. A'yı sağ tarafa gönderdiğim zaman eksi A artı A olarak geçti. A eşittir üç geldi. B'yi yalnız bırakırsam burada B ne olur buradan? sıfır olur değil mi? Artı bir eksi bir olarak geçeceği için B sıfır olur. Peki buradaki sonucumuzda A artı B ne geldi? Bize A artı B'yi sorduğu için A üç B sıfır olduğu için ikisini toplarsam A artı B üç olur. Bitti mi sorumuzun cevabı? Hayır. Bütün ihtimalleri değerlendiriyorum. Her ikisi de aynı olabilir dedim. Birincisi sıfır, ikincisi bir olabilir dedim. Bir de şimdi ne demem lazım? Arkadaşım sol taraftaki bir, sağ taraftaki sıfır faktöriyel olabilir değil mi? Sol taraftaki bir faktöriyel, sağdaki sıfır, sıfır faktöriyel olabilir. Eşitlik sağlanır mı? Evet sağlanır. Demek ki üç eksi A'nın bir olduğunu, B artı birin de sıfır olduğunu düşüneceğim şimdi. üç eksi A bir ise A kaç olur buradan? A'yı sağ tarafa gönderdim. biri de bu tarafa gönderdim. iki olur değil mi? Hocam zaten üçten iki çıkarsa bir kalır diyorsun zaten. B artı birin de sıfır olduğunu düşünüyormuşum. B artı bir sıfır olursa B ne oluyor buradan? Eksi bir oluyor. Peki A ile B'nin toplamı kaç geldi buradan? A artı B'ye baktığım zaman ikiden eksi biri topladığım zaman bir oldu. Ve üç tane birbirinden farklı A artı B değeri bulmuş olduk.
Umarım anlaşılmıştır. Buradaki notumuzun ne kadar önemli olduğunu görmüş olduk. Hem sıfır faktöriyel birdir hem de bir faktöriyel birdir. Dolayısıyla sıfır faktöriyel ile bir faktöriyel birbirine eşittir. Başka bir şekilde faktöriyel birbirine eşit olma şansı var mı? Yani tutup da beş faktöriyel yedi faktöriyel eşit olma gibi bir durum olabilir mi? Olamaz değil mi? Mantıken saçma olur yani. Öyle bir şey olur mu? Olmaz. yedi faktöriyelin içinde beş faktöriyel var çünkü. Evet arkadaşlar, bu dersimizi burada bitiriyoruz. Gelecek ders görüşmek üzere.